Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Yiğit Akü hissesini kontrol ediyoruz. Yiğit Akü hissesinde düşen trend fiyatlanması bulunmakta. Dirençlerimizden bahsedelim öncelikle. 24.96 direnç, 26.82, 27.16, 28.86 bunların tamamı direnç arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlilik henüz yok. Hedef noktamız 24.66 idi, geldi. Satış teyitle beraber düşmeye başladı. İkinci hedefimiz 22.98. Son hedef noktamız 21.30 şeklinde de burada Yiğit Akü'nün düşüş hedef noktalarını görebiliriz. Kısa vadelerde trade yönümüz yükseliş olabilir ama uzun vadeye baktığımızda tamamen düşüşün devam ettiğini söyleyebiliriz. 24.96 üzerinde Yiğit Akü işlem göremediği süreç içerisinde 24.66 altında da kalır ise 22.98 kaçınılmaz ve 21.30 kaçınılmaz şekilde aşağı doğru Yiğit Akü'de hareket etmeye devam edebilir. Şu anda satış teyitlerimiz devam ediyor. Hedef noktalarımız aşağıda, düşüş ivmelenmesi Yiğit Akü'de kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Dirence yakın işlem görmekteyiz.